Manzaranın ne özelliği var diyeceksiniz değil mi? Olayın özeti şu. Maya'nın klasik maması bitmiş. Sürdürülebilirlik noktasında devamını getiremedik. Nihal Hanım da aradı taradı marketleri bulamadı.
Yediği mamayı, yediği mamayı bulamadım. Markayı bulamadım.
Yediği mamayı bulamış. Onu demek istiyorum. Sürdürülebilirlik dedim ya. Şimdi masada ilk denememizi yaptık.
Normalde hiç yüzüne bakmazdı.
Evet evet. Hiç.
Şimdi
Ama bir de alıştırmak istemedik ya biz bunu. Hani sofraya alışmasın diye.
aç kalınca ekmeği yiyor.
Ekmeğin kokusuna sofraya alışmasın diye. Fakat bugün herhalde aç kalmış ki hiç teklifsiz götürüyor vallahi. Gördün mü işte açlık adamı böyle büker. Tamam mı Maya Hanım?
Nerede o markalı mamalar?
Ya yok öyle saltanat her zaman.
Neymiş efendim? Endi yiyecekmiş. Neymiş efendim? Royal Canin yiyecekmiş.
Yok canım.
Tabii.
Hayatın gerçekleriyle yüzleşelim lütfen.
Maması da yok.
İşte böyle çıtayı yükseltmeyin dostlar. Antalya'dayız. Falezlerin bir kısmının önündeyiz. Burası e, Lara'dan başlayıp Konyaaltı'na kadar devam eden on üç kilometrelik bir alanı kapsıyormuş. Şöyle hemen göstermeye başlayayım. Evet, şanslı binalardan başlayarak şöyle döneyim. Tabii şanslılığı deniz manzaralı olması. Dediğim gibi burası Lara'dan başlıyor, Konyaaltı'nda bitiyor. Toplam uzunluğu on üç kilometreymiş. Falezler Fransızcadan dilimize geçmiş. Dik yamaçlı sahiller anlamındaymış. Bayrağımız dalgalanıyor. Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere yine. Tabii anla.
Teşekkür ederim. Şöyle çekiyoruz ama mahsur var mı?
Vallahi bahçeyi gezebilirsiniz.
Tamam, bahçeyi gezelim.
Yukarıda şu anda ibadet var.
Ha öyle mi? Tamam.
Evet.
Kilise kısmında.
Orası Ortodoks, orası farklı.
Ha.
Burası Protestan Kilisesi.
Anladım. Şu o zaman şu dışarıdan alabildiğiniz kadar.
Tabii tabii. Tabii.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Havuzun görüntüsü bile simgesel. Evet, pazar olmasının bir avantajını yakaladık.
Hayır.
Protestan ve Ortodoks kiliselerini yan yana gezdik. Kaleiçi Yeni Kapı'da gezerken dediğim gibi pazar günü avantajını kiliseler bazında görmüş olduk. Bir şey daha dikkatimizi çekti. Protestan, Ortodoks kiliseleri ve Sultan Alaaddin Camii yan yana. Evet, ibadethaneler yan yana ama bu insanlar niye karşı karşıya? Çoğu zaman merak ediyorum. Hepimiz bir Allah'ın kuluyuz. Bu birbirimize zulmümüz neden? Bunu bir sorgulamak lazım artık. Pembeye oturacağım, biliyorsun değil mi? <laughs>
Böyle oynuyor oluyor.
Bak içeri mekanlar daha bir değişik.
İçeriye gidelim. Gel gidelim. İki buçuk lira.
Kaç para?
Bunları hatırlayan var mı?
Aa, var mı hatırlayan? Bizim yaşındakiler hatırlar ancak. Hmm, tam sizin sektör. Dolu dolu bir yer. Aradığınız değil, aramadığınız her şey var. Evet, meraklısı için ciddi ciddi materyaller var burada. Kimdi bunlar? Yaklaş.
Norayla Hadi.
Evet, ne yapar bunlar?
Bu sessiz herhalde tiyatro muydu?
Sessiz sinema.
Sessiz, sessiz sinema oynarlardı.
Evet. Çok güldürürlerdi bizi.
Hayır ama komediydi.
Komediydi tabii.
Sessiz ama komedi.
Komik, komikti evet.
Hı.
Kim bu adam?
Şehzade Korkut Camii'ymiş. Kesik minarenin olduğu cami. Farklı dillerde Kur'an-ı Kerimler var. Gayet güzel. Çünkü bak burada da kalıntılar var. Evet, hikayesini öğrenelim ama değişik bir tarzı var. Cam muhafazayla kapatılmış. Tabii tarihi kalıntılar var altlarda. Hem tarih korunmuş, hem burası atıl vaziyette kalmamış. İlk defa bir cam terasta arıyoruz. Bizim kedi gibi korkarak basıyoruz önce sağlam mı diye. Yani camdan ne kadar yansıyor bilemiyorum ama.
İkinci yüzyılda inşa edilmiş Roma zamanında, o zamanlar tapınakmış. Romalılar Hristiyanlığı kabul edince kiliseye çevriliyor. Ondan sonra Şehzade Korkut döneminde de, onun Sancak Beyliği döneminde camiye dönüştürülüyor. beş yüz yıl kadardır da cami burası.
Evet.
Restorasyonu yedi yıl kadar sürdü. iki bin on altıda başladı. Geçen sene de açıldı.
Ha, daha yeni bu hali.
Aynen iki bin yirmi ikide açıldı ibadete.
Ha. Evet, nasip. Evet. Ama çok güzel değişik bir hava oluşmuş.
Evet evet, çok güzel bir aurası var burasının.
Aurası evet. Şeyi de çok sevdim. Şu tarihi alanların korunması falan gayet güzel.
Aynen. Evet.
Yani ha, şimdi
Onların düşünülmesi güzel olmuş. Yani aslında en uygun şekilde burası restore edildi yani.
çok hoş olmuş. Gerçekten takdir ettim. Emeği geçenlere de. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Rica ederim.
İşiniz rast gelsin.
Çok sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Dediği yer biliyor musun? Müze sokak.
Ha.
Müze sokak diyor.
Evet. Burası da boyanmış. Çok özelliği yok değil mi? Böyle buralar aynı. Birbirine çok benziyor. Araya araya üç kapıları bulduk. Evet. Üç kapılar burasıymış dostlar. Bunların hikayesini bilmiyoruz. Böyle spontane geziyoruz ama artık bu da size ödev mi olsun veya ben bulursam altlarına yazayım. Evet. İhtişamlı bir kapı olmuş. Güzel.
Evet, fazla yürümekten taşların aşındığının bir alameti. Güvercinleri,
Hadri, Hadrian Kapısı diyor.
evet, güvercinleri görebiliyor musunuz dostlar? Burada da güzel bir alan var. Osmanlı kahvecisiymiş. Bayram Efendi Osmanlı kahvecisi. Meşhur şemsiyeli alanlardan biri var. Değişik bir hava veriyor. Bunu kim icat ettiyse iyi olmuş. Saat Kulesi'ni göstermek isterdik ama restore halinde muhtemelen.
Yukarı ucunu göster.
Evet, son noktasını ancak görebiliyoruz. Hayırlısı. İnşallah siz geldiğinizde bitmiş olur. Evet, vitamin deposu bunlar. Yivli Minare. Çok hoş, estetik bir görünüşü var. Evet, Allah herkese böyle bir muhabbet versin. Burayla ilgili görüntüleri aktarayım sizlere. Burası Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış. O dönemin mimari özelliklerine uygun bir şekilde. Çok hoş, doğal kalmış mekanlardan bir yer. Buralarda güzel bir uygulama var. Yer altındaki zenginlikler üstünü kapatmamışlar ve bu şekilde değerlendirmişler. Çok hoş olmuş. Kutluyorum her aşamada emeği geçenleri. Antalya Mevlevi Hanesi'nden bir bölüm. Yine Mevlana Celaleddin Rumi ile ilgili bilgiler var panolarda. Bir oturma düzeni var. Ortada sini var. Mutrip heyetiymiş. Burada oturulup ayin yapılıyor.
Gelmenizi, görmenizi ısrarla tavsiye ederim. Meydandan yat limanına doğru iniyoruz. Çok değişik inişli, çıkışlı, merdivenli ama tarihi dokusu olan o havayı gerçekten hissettiren güzel bir yer. Mümkün olduğu kadar bozulmaması temennimizi buradan da iletelim. Evet, şimdi de aşağıdan yukarıya doğru görüntülü almaya başladık. Çünkü deniz seviyesine doğru iniyoruz şu anda. Marina, yat limanı, tur tekneleri var. Bildiğiniz sahil manzarası, midyeci, gezinen insanlar ve bu sefer de aşağıdan yukarıya doğru. Evet, surları buradan biraz daha net görüyoruz.
Burada güzel bir alan oluşmuş. Bakın e, gayet güzel. Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi diyor. Geçen sene faaliyete geçmiş. Atık malzemelerden görseller yapmışlar. Güzel olmuş. Hem değerlenmiş hem de dikkat çekmiş. Hoş olmuş. Burada sabah içinden geçtiğimiz park. Değişik figürler var. Heykeller var. Artık yeni eski karışık gibi. Değerli dostlar, can dostlar. Dolu dolu bir Antalya gezisinden sonra şimdi Kemer'e doğru yol alıyoruz. Bakalım bizleri oralarda neler bekliyor. Şöyle başlayalım. Nihal Hanım, manzaraları kaçırıyorsunuz. Vallahi çok şey kaçırdım. Koş.
Oo, çok güzelmiş gerçekten.
Güya karavan yolculuğu yapıyoruz. Ne kahve var, ne bir bitki çayı var, ne çay var.
Nasıl içebilirdi?
Ne olursa olsun normal basit arabada bile getiriyordun. Termosa koyuyordun. Güya karavanla gidiyoruz ha dostlar. Allah aşkına manzaraya bir bakın ya. Bir şey lazım mı? Tahtakale alışveriş merkezi varmış. He?
Ne var?
Bilmiyorum ki de bilmiyorum.
Burada yer yok ki nasıl trafik var?
Gidip geri mi geliyorsun? Değerli dostlar, can dostlar, bir hikaye bölümünde daha birlikteyiz sizlerle. Mutluyuz sizlerle birlikte olmaktan, efendim izleniyor olmaktan, güzel geri dönüşlerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Efendim bugün yine Antalya'daydık. Antalya'mızın güzel Muratpaşa ilçesindeydik. Muratpaşa hakkında şöyle bir kısa ön bilgi vereyim. Muratpaşa aslında Antalya'nın kendisi demek. Yani Antalya'nın tarihiyle aynı demek. Ee, en eski yerleşim yeri Antalya ilinin biliyorsunuz. İlçe bu ismi nereden almış diye şöyle araştırdım. Muratpaşa adını yapım tarihi bin beş yüz yetmiş olan Muratpaşa Camii'nden almış. Muratpaşa ise bir Karaman beyiymiş. Bu ön bilgiyi verdikten sonra bugünkü hikayeciğimizi de anlatalım inşallah. Benim hoşuma gitti. Biraz esprili bir hikaye ama mesajı açısından yine kalıcı güzel bir öğretisi var. Bir gün iki arkadaş bir yerde oturuyorlar veya birisinde misafir bilemiyoruz. Ayrılacağı zaman bakıyorlar ki dışarıda ciddi bir yağmur yağıyor. Artık ev sahibi konumundaki arkadaş diyelim, o gidecek olan arkadaşa bir şemsiye veriyor.
O da teşekkür ediyor. Alıyor, evine kadar gidiyor. Tabi ıslanmıyor. Her ne kadar paçalar biraz ıslanıyor olsa da bu tür yağmurlarda artık geneli koruma adına faydası var. Efendim gidiyor. Aradan birkaç gün sonra e, denk geliyorlar. Şemsiyesini iade ediyor, teşekkür ediyor. Şemsiyeyi veren kişi diyor ki, aa diyor, o gün şemsiyeyi vermeseydim bayağı ıslanacaktın değil mi diyor. Evet diyor adamcağız. Neyse efendim bir başka zaman yine rastlıyor ama diyor o gün şemsiye vermeseydim o ıslanmış haliyle bayağı bir hastalanabilirdim, bir sıkıntılar yaşayabilirdin diyor. Efendim uzatmayalım. Her defasında böyle bir artık iğneleme mi diyelim, hatırlatma mı diyelim, bir şeyler söylüyor ve adamı iyice yoruyor artık. Neyse bir gün yine birlikte bir parktan bir yerden geçerken adam yine aynı şekilde başlıyor konuşmaya. Derken adamın sabrı bitiyor artık. Ve havuzun yanından geçerken kendisini havuza atıyor, sırılsıklam oluyor ve dışarı çıkıyor. Şemsiyeyi veren adama diyor ki, o gün diyor şemsiyeyi vermeseydin işte bu kadar olurdu diyor. <laughs> Yani olacağı buydu diyor. Çok da abartacak bir şey yoktu. Belki o gün ıslanır kururdum ama bu kadar da her seferinde bu lafları duymamış olurdum diyor. Ve bu muhabbette böyle bitiyor. Efendim buradan gelelim bize yansıyan yönüne. Hani nasıl bir mesaj çıkarılabilir? Ben şöyle anladım. Yani minnet duygusu veya birisinden bir şey isteme duygusu e, çoğu zaman insanları yorabiliyor. Eğer karşınızdaki mert değilse, bir söz vardı çok hoşuma giderdi. Dua niteliği de taşıyordu bana göre. Allah'ım namerde değil, merde dahi muhtaç etme derdi eskiler. Zaten namert biliyorsunuz, mert olmayan kişi demek belli. Ama merte bile muhtaç etme. Güzel bir dua vardı yine, buna ekleyeceğim. Tamamını hatırlayamadım ama e, tam odak noktası şuydu. E, Allah'ım muhtacını muhtacına muhtaç eyleme. Gerçekten sizin istediğiniz kişi de zaten Allah'a muhtaç. Öyleyse Allah'a muhtaç olandan niçin istiyorsunuz? Sahibinden isteyin derdi eskiler. Dualar böyle başlardı efendim. Yani minnet duygusundan uzaklaşma anlamında. Bu e, olay bana bir türküyü hatırlattı. O türkünün sözlerini ben şimdi size okuyayım. Yayınlayamıyoruz bu telifle alakalı malumunuz.
Yani bunu bir ön bilgi olarak vereyim size. O türküyü bilmiyorsanız hemen dinleyin. Biliyorsanız tekrar mahiyetine bir daha dinleyin. Ee, gerçekten bu arada türkülerimizde e, her zaman olduğu gibi işin en özünü, özetini yansıtan e, şiir mantığında, efendim melodi tarzında, türkü formunda çok hoş, güzel, kalıcı etkiler bırakıyordu. Tavsiye ederim. Türküleri sevin, türküler dinleyin. Şimdi onun şiirini size okumaya çalışayım efendim. Bu arada babam da bunu çok sever. E, zaten onlar aşılamıştı bize bu bilgileri, altyapıyı, bu kültürü. Teşekkür ediyorum güzel insanlara. Efendim, türkü Erzincan yöresine aitmiş. Kaynak kişisi bilinmiyormuş. Yani anonim bir türkü. Ama içeriği yönüyle gerçekten çok hoş. Bazı kelimeler şu an için kullanılmıyor ama onları da akış içinde yakalayabilirsiniz. Belki çok merak ederseniz bir sözlükten bakmaya çalışın efendim. Kadir Mevlam, senden bir dileğim var. Beni muhannete muhtaç eyleme. Yedi deryalara gark eyle beni. Yine muhannete muhtaç eyleme. Muhannetin suyu dolayı akar. Değdiği yerleri od olur yakar. İyilik etmeden başına kakar. Yine muhannete muhtaç eyleme. Muhannetin sözü pareli oktur. Lütfuna keremet, ihsanı çoktur. Sağ elin sol ele faydası yoktur. Yine muhannete muhtaç eyleme. Ben dertliyim, hak ayırsın işimi. Kaygılara saldım garip başımı. Varsın kurtlar, kuşlar yesin leşimi. Yine muhannete muhtaç eyleme. Değerli dostlar, artık bunun üzerine söz söylemek yakışmaz. O kadar hoş, o kadar anlamlı ki gerçekten türkülere kulak verin. Tarihten süzülmüş, gelmiş özlü sözler. Yani müzik zevkinizi bilemiyorum ama acizane şunu tavsiye ediyorum. Hani videolarımızda da hep bunu vurgulamaya çalışıyorum. Yani bir şeyi dinlediniz, izlediniz, başında vakit geçirdiniz ya, şöyle bitiminde bir bakın. Yani bunun bana kattığı bir değer var mı? Hayatımı güzelleştirmeye, iyileştirmeye, fayda noktasında, yani bu bencillik anlamında değil de tecrübe, birikim, aktarımı anlamında bir faydası var mı diye bir bakın. Ben bunun faydasını çok gördüm. Bazen bazı şeyleri uzun uzun anlatamıyorsunuz, sıkıcı oluyor. Ama böyle küçük mısralarla, dizelerle, müzik eşliğinde olunca hani biraz da bol tekrarlıyoruz, kalıcı oluyor. Güzel nokta atışı mesajlar var.
Teşekkür ediyorum. Yine bize eşlik ettiniz, dinlediniz, önemsediniz. Buraya kadar emek verdiniz, lütfettiniz. Efendim, bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın. Allah'a emanet olun.